Evet. Ne yapalım? Bizim de yeğenlerle geziyoruz pazar gününü. Böyle dinlenme günü ilan ettik. İyi oluyor gerçekten. Gerçi borcumuz da var çok ama sağlık olsun. Evet. Duygu ve düşüncelerini alalım Ahmet. Mutlu musun?
Evet.
Evet amcalar.
Amcalar sözünü tutar.
Amcalar.
Sözünü tutar.
Ama az demin deydin çalışmaya gideceğiz dedim de ne diyordun?
Sözünü tutmaz diyordum.
Ha aferin oğlum, her zaman doğruyu konuşun, tamam mı? Doğru her zaman doğrudur. Eğer yanlış konuşursan bildiğin halde bu yanlıştır deyip onu doğru söylersen ileride başına sıkıntı açar.
Doğru.
Zor duruma düşersiniz. Evet, amcanızdan razı mısınız?
Evet.
Evet, mükemmel amcamız var.
Çok.
Dua ediyor musunuz?
Evet.
Hayır.
Hayır değil. Çünkü namaz kılmıyor o yüzden. Değil mi?
Dua edin.
Namaz kılamadık. Ne oldu orada namaz kılacağımız yerde? Ne dedi o adam bize?
Ayaklarımız ıslak, bir daha sürüyoruz, kokuyor mokuyor diyordu.
Kılamadık namaz değil mi? Sen ne diyorsun? Doğru mu yaptı amca?
Hı?
Doğru mu yaptı bizi namaz kıldırmayarak? Yanlış yaptı değil mi? Ha orada şöyle yapabilirdi.
Hı hı, orası bir
Çocuklar bu seferlik size tolerans gösteriyorum ama bir dahakine çoraplarınızla, imkanınız varsa çoraplarınızla gelin kılın demesi daha şık olmaz mıydı?
Hı hı.
olmazdı diyecektim, olurdu.
Olurdu. O neyse, yaşlı insan. Ben ne yaptım? Hiç uğraşmadım. Cahil adamla uğraşılmaz arkadaşlar. Tamam dedik, kılmadık. Elbet gider kılarız. Sıkıntı yok. Ama böyle insanlar var maalesef. Yapacak bir şey yok. O kendine göre haklı, biz kendimize göre haklıyız. Önemli olan niyetlerdir. Evet, manzara müthiş değil mi çocuklar?
Büyük. Arkadaşlar bakın biz şuradan geldik. Bak amca ver bana.
Ha.
Arkadaşlar bakın görüyorsanız.
Telefonu düşürme ha.
Bak arkadaşlar şu gösterdiğim çatılı yerden biz şu üçüncü yerdeki yerden geldik buraya doğru.
Vallahi billahi var ya, insan burada var ya çok huzurlu oluyor ya.
Bizim sanayimiz orada.
Bir versene telefonu. Şurada bir yerde.
Gidelim mi atlara?
Evet.
Korkuyor musunuz ata binmekten?
Şurada. Yok.
E haydi bakalım.
Evet arkadaşlar videoyu durduruyoruz.
Yok yok, kapat, komple kapat.
Evet arkadaşlar. Gittiğimiz yer mükemmel bir yer. Yani Tek bir sıkıntımız var. Yerlerde bakın çöpler çok dolu.
Lütfen arkadaşlar geldiğiniz zaman işiniz bittiği zaman sona bırakmayın.
Yerleri pislik bir şey bırakmayın.
Orayı toplatın. Çocuklarınıza toplatın. Ben size ne yapıyorum?
Bize her zaman biz nereye gitsek orayı toplayıp da oynuyoruz.
Toplaştırsın.
Bütün çiftlik.
Ha öyle olması lazım. Buraları bir sonraki nesillere bırakacağız.
Evet arkadaşlar, at çiftliğinde görüşürüz. Burada işimiz bitti. Şimdi videoyu durdurup at çiftliğine gidip sizleri orada karşılayacağız. Git.
Evet, ayaklarımı çek Ahmet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda inanın toprağa bastım. Bütün eksi şeyi, enerjimizi attık. Burada bu şansımız da var. Böyle toprağa basıyoruz.
Arkadaşlar, Trabzon'da yaşayan varsa mükemmel bir yer, tavsiye ederiz size.
Ne Trabzon, Araklı.
Araklı Trabzon.
Evet, Araklı Trabzon. Şimdi terliklerimizi giyinelim.
Hemen.
Durdu.